Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabib kulubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yeniden bir üç aylara ulaştırdı ve yeniden Şaban-ı Şerif'e ulaştırdı ve Berat gecesinin de gölgesi üzerimize düştü. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek üç ayların hayrından, bereketinden, fevzinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e sıhhat ve afiyetle ulaşan kullarından eylesin. Üç aylar büyük bir rahmettir, büyük bir mağfirettir ve büyük bir berekettir. Bu iklim bereket iklimidir, rahmet iklimidir, mağfiret iklimidir. Bu zamanlar özel zamanlardır, fırsat zamanlarıdır. O halde madem ki fırsat ayağımıza geldi, bu özel günleri değerlendirelim. Fırsat hazır olanlara gelir, fırsatı kaçırmayalım. Rabbimiz Celle Celaluhu bu özel fırsatları en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Mübarek üç ayların üçüncü mübarek gecesi Berat gecesidir. Ve Berat gecesinde müminin beratını alması, yani bir kurtuluşa ermesi, cehennemden azad olunması, Allah tarafından af ve mağfiret olunması müjdesi vardır. Elhamdülillah. Bu mübarek Berat gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmetine şefaat etmenin tamamının verilmiş olduğu bir mübarek gecedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılan ve onun şefaatine da nail olan kullarından eylesin.
Tabi bu mübarek Berat gecesinde yıllık bir şekilde bir kaderin planlandığını, kaderle alakalı bir senelik doğacaklar, ölecekler, rızıklar vesaire bütün bunların görevli meleklere efendim bunun listelerinin verilmiş olduğu bir gece. Yani bu mübarek gece Berat gecesi her sene yıllık kaderin hatırlatılması ve mümine de kaderin güzel olması için Allahu Teala'ya dua edilmesi, teslimiyetinde, tevekkülünde, Allahu Teala yakın bir imanın da sapasağlam olması gerektiği yönünde gayretlerin olmasını müjdeleyen, gayretlerin olmasını teşvik eden, gayretlerin olmasına hız verilmesi gerektiğini ifade eden, müjdeleyen muhteşem bir gecedir. Rabbimiz cümlemizi bu mübarek Berat gecesinin feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Tabii bu mübarek gecede müjdeler var. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin bağışlamasının nasıl adeta sınırsız olduğunun müjdeleri var. İşte bu güzel müjdelerle de kula Rabbimiz diyor ki kulum Allah'tan ümidini kesme. Ümitsizlik haramdır. Ümitsizlik kafirlerin vasfıdır. Sen ümit var ol. Çünkü Allah mümin olan kulunun yanındadır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin bu ilahi mesajlarını en güzel bir şekilde anlayan, idrak eden ve hayatına da tatbik etmeye çalışan kullarından eylesin. Tabii bir de bu mübarek Berat gecesinde bağışlanmayanlar var, bağışlanmayacaklar var. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin sonsuz şefkati, sonsuz ve merhametiyle birlikte bütün kullarını adeta bağışlarken falancayı, filancayı, filancayı, filancayı af kapsamı dışında tutmuş olduğu kişiler var ki bu da Allahu Teala'nın sonsuz şefkat ve merhametinden. Yani kuluna diyor ki Rabbimiz bak bu günahlardan <laughs> vazgeç, tevbe et, pişman ol, bunları bırak, ısrar etme, ben seni cennetime koymak istiyorum diye Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bu bağışlanmayacakların isimlerinin zikredilmesi de Rabbimizin sonsuz şefkati ve merhametindendir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Rabbimizin sonsuz şefkat ve merhametiyle dopdolu olan kullarından eylesin. Bu mübarek gece Berat gecesi. Ne demek Berat? Berat, kişinin cehennemden azad olması, belgesini alması. Hani bir memur gelir, bir kişi vergisini öder, memur da ona vergisini ödediğine dair bir belge verir. İşte artık onun bir sorumluluğu kalmamıştır. Ödemesi gereken şeyler hepsi ödenmiştir, belgesi hazırdır. Dolayısıyla mümin de bu mübarek gecede Allah'ın izniyle cehennemden kurtuluş belgesini alacak. Cennete giden yolun o yol üzerindeki o kilometre taşlarını Allah'ın yardımıyla, asıl Allah'ın nusretiyle, Allah'ın berat belgesiyle yürümüş olacak. Elhamdülillah.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek gecede ve bütün özel gecelerde ve Rabbimizin bizlere lütfetmiş olduğu bütün gecelerde bu beratı idrak eden ve bu beratla birlikte ahirete yürüyen kullarından eylesin. Kur'an-ı Azimüşşan'da Duhan suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyurur. Estaizu billah, Hamim vel kitabil mubin. Açık olan, net olan, apaçık olan bu kitaba yemin olsun ki inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Muhakkak ki biz o Kur'an-ı Kerim'i bu mübarek gecede indirdik. Muhakkak ki biz o Kur'an-ı Kerim'i mübarek gecede indirdik. Muhakkak ki biz uyarıcılarız. Şimdi bu ayeti kerimelerin tefsirinde genelde o mübarek gecenin, Kur'an'ın indirildiği gecenin Kadir Gecesi olduğu üzerinde alimlerimiz çoğunlukta bu görüştedir. Fakat bir kısım alimlerimiz, bir kısım müfessirlerimiz de buradaki mübarek gecenin Berat Gecesi olduğunu ifade ediyor. Şimdi hangi gece indirildi? İşte bu Berat Gecesi'nde indirildi diyen alimlerin bu görüşleri, bu kanaatleri çerçevesinde şöyle bir husus ortaya çıkmıştır ki Kur'an-ı Kerim Berat Gecesi'nde Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına indirilmiş ve Kadir Gecesi'nde de yeryüzüne Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla 23 senede indirilmeye devam etmiştir. Elhamdülillah. Yani bu mübarek Berat Gecesi'nde Kur'an-ı Azimüşşan Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına inzal olunmuş ve Kadir Gecesi'nde de yeryüzüne indirilmiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri hem Berat Gecesi'nde Levh-i Mahfuz'dan dünya semasına hem de dünya semasından da Kadir Gecesi'nde yeryüzüne indirilen Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyan, anlayan, tefekkür eden, tedekkür eden ve hayatını da Kur'an'a göre tanzim eden kullarından eylesin. Fiha yufraku kullu emrin hakim emren min indina. Her hikmetli iş o gecede hükmedilir. Yani katımızdan verilen her bir emir o gece hükmedilir. O gece Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin emri ile her bir iş tefrik edilmiş olur. Yani mübarek Berat gecesinde ölümler de, doğacaklar da, rızıklar da hepsi de ne olur? Görevli meleklere verilmiş olur listesi. Dolayısıyla bir senelik kader bu mübarek gecede tayin edilmiş olur. İnna kunna mursilin. Muhakkak ki biz o peygamberleri rahmeten min Rabbik, Rabbinin bir rahmeti olarak göndermişizdir. Peygamberler ne güzel elhamdülillah. Onlar Rabbimizin bir lütfu olarak bize gönderildi ki bu Kur'an ayetlerini bizlere anlattılar. O mübarek sözlerini bizlere anlattılar.
Ve cennetin anahtarını, cennete giden yolu ve cennete giden yolda neler yapmamız gerektiğini Peygamber Efendilerimiz bizlere anlattılar ve bizler de duyuyoruz, dinliyoruz ve elimizden geldiği kadar da Peygamber Efendimiz'e ve Peygamber Efendilerimize uymaya çalışıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu peygamberlerimizin ve peygamberimizin kıymetini bilen ve bu yolda samimiyetle, ihlasla yürüyen, dini yaşama konusunda gayret eden kullarından eylesin. İnnehu huves-semi'ul alim. Muhakkak ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri her şeyi işitendir, her şeyi bilendir. Rabbimiz Celle Celaluhu dünya hayatında Rabbimizin işittiğini, bizi gördüğünü, bizi murakabe ettiğini, yaptıklarımızdan ahirette bizi haberdar edecek. Bak bunları yaptın, bunları yaptın diye önümüze çıkaracağının bilincinde olmayı Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah yokmuş gibi yaşamaktan da Rabbimiz cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Bu mübarek Berat gecesinde doğacaklar, ölecekler, zengin olacak, fakir olacaklar, rızkı ne kadar verilecek, ne kadar çok verilecek, ne kadar az verilecek. Bütün bunlar hepsi görevli olan meleklere verilir. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani bu işin ne kadar çok kapsamlı olduğunu, tam bir kaderin, bir senelik kaderin o planını, kaderle alakalı insanlar bilgi sahibi olsun ve kendilerini de kaderleri güzel olması için dini yaşama konusunda gayret etsinler diye detaylı bir şekilde açıklamış. Mesela bu Şaban'dan Şaban'a, yani Berat gecesinden Berat gecesine eceller belirlenip görevli meleklere bildirilir. Hatta o kadar var ki adam evlenir. Evlendiği zaman da çocuğu olur. Oysa ismi ölecekler arasında yazılıp belirlenmiştir. Yani adam evleniyor, çocuğu oluyor ama çocuğunun o sene ölecekler arasında yazıldığı ya da kendisinin o sene ölecekler arasında yazıldığı bildirilmiştir. Ama insan biliyor mu bunu? Bilmiyor. O halde ne yapacağız? Sanki o sene ölecekmişiz gibi, yani belki de bugün ölecekmişiz gibi ahiret için hazırlık yapmamız lazım. İşte bunlar bizim ahirete çalışmamızı, ahiret konusundaki gayretimizi artılması yönünde Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretlerinin bizlere lütfudur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahirete en güzel bir şekilde çalışan, gayret eden kullarından eylesin. Tabii bu mübarek Berat gecesinin o güzel müjdelerinden birisi de şefaat müjdesidir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının 13. gecesi Rabbimize yalvarıyor. Secdelerde, dualarda, gözyaşlarında ümmeti için şefaat izni istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine şefaat etmeyi, yani ona arka çıkmayı, onunla ümmetini cehennemden kurtarmayı, cennet ehli kılmayı, cennetteki derecelerin artırılması yönünde Allahu Teala şefaat iznini veriyor. Ne kadar? Üçte birine, ümmetinin üçte birine şefaat izni veriyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi çok seviyor. Bırakmıyor. Tamam yeter demiyor. 14. gece, Şaban ayının 14. gecesi yine Rabbimiz Celle Celaluhu'ya secde ediyor, yalvarıyor, yakarıyor, ağlıyor, dua ediyor. Ümmetinin şefaat izninin biraz daha genişletilmesini istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz'i çok sevdiğinden dolayı ümmetine şefaat izninin bir üçte birini daha veriyor. Elhamdülillah. Yani üçte ikisinin şefaati verilmiş oluyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bunu <laughs> yeterli görmüyor. Ümmetin, yani bizleri çok sevdiğinden dolayı 15. gecesi, yani Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesinde yine secdelere varıyor. Yine duada, yine yakarmada, yine ağlamalarda, gözyaşlarında Rabbimden ümmeti için, ümmetinin şefaati için Rabbimizden yeni yeni izinler koparmak istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu üç gün peş peşe ağlaması, yalvarması, yakarması, ümmeti için şefaat isteme o yakarışları neticesinde Rabbimiz Celle Celaluhu Berat gecesinde ümmetinin tamamına şefaat izni veriyor. Elhamdülillah. Bu ne kadar büyük bir nimettir. Peki şefaatten herkes istifade edecek mi? Edemeyecekler var mı? Şefaatten mahrum kalanlar Allah'ın dininden, emirlerinden, farzlarından, dini yaşamaktan devenin ürküp kaçması gibi dinden kaçan, uzaklaşan kimseler ancak bundan mahrum kalacak. Şefaate inanmayanlar ancak bundan mahrum kalacak. Yoksa onun dışında bütün Müslümanlar bu şefaatten istifade etmiş olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılan ve Efendimizin şefaatine nail olan kullarından eylesin. Bu ne kadar güzel, ne kadar özel bir gece ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman buyurdular ki فَقُومُوا لَيْلَهَا, geceleyin kalkın, Berat gecesi, yani geceyi ihya edin diyor Efendimiz. Namazlarla, dualarla, zikirlerle. Sonra ve sumu yevmaha, gündüzünde de oruç tutun. Şimdi Perşembe günü akşam, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece, orası Berat gecesinin gecesi. Gündüzü de Cuma günü. Demek ki Cuma günü oruçlu olmamızı istiyor.
Ama mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği oruçlardan birisi de mesela her ay bu kameri aylarda 13'ü, 14'ü, 15'i çok sevaplı olan Efendimizin de tavsiye ettiği günler. Mesela şimdi bu orucu böyle yapmış olsak, işte yarın çarşamba, çarşamba günü oruçlu olmuş olsak, perşembe de oruçlu olmuş olsak, cuma günü de zaten Berat gecesi, bu o 13, 14, 15'i oruçlu geçirmiş olduğumuz zaman sevabımız daha da artmış oluyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek hadisinde özellikle Berat gecesini geceyi ihya edin, ibadetlere, dualara, zikirlerle, fikirlerle, gündüzünde de oruç tutun diyor. Mesela şöyle yapılan bir yanlış var. Diyelim ki Perşembe günü Berat gecesi ya, Perşembe günü gündüz oruç tutuluyor ama Cuma günü Berat gecesinin gündüzünde oruç tutulmuyor. Normalde onlar Berat gecesinde oruç tuttuğunu zannediyor. Şaban ayının 15'i, fakat o 14'ünde tutmuş oluyor. Böyle bir yanlışlık var. Bunun da altını çizelim. Özellikle ilk önce gece başlar, sonra gündüzü gelir. İşte Berat gecesi, Perşembe günü akşam Cuma'ya bağlayan gece, o gece Berat gecesi, ilk önce gece başlıyor, Şaban ayının 15'i, sonra da Cuma günü de gündüzü başlamış oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bilinçli olarak dinimizi öğrenen ve dinimizi yaşama konusunda gayret eden kullarından eylesin. Efendimiz ne buyurdular? Berat gecesinde geceyi ihya edin, gündüzünde de oruçlu olun. Çünkü Allahu Teala Zülcelal Hazretleri güneş battıktan sonra dünya semasına rahmetiyle, yani Rabbimiz Celle Celaluhu af ve mağfiretiyle, o muhteşem rahmetiyle tüm dünya semasına tecelli eder ve ela min müstağfirin feağfirele, bağışlanmak isteyen yok mu bağışlayayım. Ela musterzukun feerzuka, rızık isteyen yok mu ona rızık vereyim. Ela mübtele feafiye, bir belaya, bir derde, bir sıkıntıya düçar olan yok mu? Onun o sıkıntısını gidereyim. Ela keda, ela keda. Şu derdi, bu derdi olan yok mu? O sıkıntılarını gidereyim diye hatta yadlu'al fecru, ta fecir vaktine kadar Rabbimiz rahmetiyle bütün yeryüzü semasında, gökyüzü semasında, dünya semasından bütün insanlığa Rabbimiz Celle Celaluhu böyle rahmetiyle nida ediyor. Elhamdülillah. Şimdi ben varım ya Rabbi, ben bağışlanmak istiyorum, ben rızık istiyorum, ben hastalığıma şifa istiyorum, böyle bir derdim var, böyle bir sıkıntım var, o sıkıntımın giderilmesini istiyorum demek elbette hepimizin hakkıdır ve hepimize layık olandır. Ama bu fırsatı kaçırır isek adeta Rabbimiz açık çek sunmuş, açık senet sunmuş, demiştir ki ne istiyorsan iste vereceğim diyor. Şimdi biz de bunu kale almadığımız zaman bundan mahrum olmuş oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu mübarek gecenin feyzinden, bereketinden, af ve mağfiretinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.
Ayşe annemiz Şaban ayının 15'i Berat gecesinde geceleyin kalktı, eliyle yokladı. Efendimiz yatağında yok. Şimdi o yani evi dediğimizde şu kadar bir şey yani. Işık mışık da yok zaten. Sonra acaba nereye gitti Efendimiz diye hemen çıktı. Cennetül Baki mezarlığı var. Hacca ve Umre'ye gidenler bilir. Bilmeyenler sen televizyonlarda görüyoruz. Çok yakın bir mezarlık. Hemen oraya gitti. Baktı ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada ne yapıyor? فَاِذَا هُوَ بِالْبَغِيَ رَافِعٌ رَأْسَهُ اِلَى السَّمَا. Böyle kafasını semaya kaldırmış gözyaşları içerisinde orada duada, niyazda, yalvarmada, yakarmada. Tabi Ayşe annemizin geldiğini görünce aralarında bir kısım konuşmalar geçtikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mübarek Berat gecesinde şu müjdeyi veriyor. İnna Allah Teala yenzül leylete nisfı min Şabane ile semai dünya. Muhakkak ki Allahu Teala Zülcelal Hazretleri dünya semasına rahmetiyle bu Berat gecesinde böyle rahmetiyle tecelli eder. Feyağfirul eksere min adedi şa'ri ganebi kelbin. Ve Beni Kelp kabilesinin, o koyunları çok fazla olan kabile, o Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinden, kıllarından daha fazla kimseyi o gece aff ve mağfiret eder. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet. İşte bu geceyi değerlendirdiğimiz zaman Rabbimize yakardığımız, yalvardığımız, dua ettiğimiz, ibadet ettiğimiz, namaz kıldığımız zaman Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin böyle bir affı mağfireti var. Coşkun bir şekilde bundan da istifade etmiş oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel aff ve mağfiretten istifade eden kullarından eylesin. Şununla bitirmiş olayım. Tabi bu gece bağışlanmayanlar da var. Allah Allah, bu kadar engin bir şefkatin, merhametin, af ve mağfiretin bol olduğu bir gece kim bağışlanmaz? İşte Efendimiz buyurdular ki اِنَّ اللّٰهَ لَيَطْلَلِعُ ف۪ي لَيْلَةٍ نِصْفِ مِنْ شَعْبَانَ فَيَغْفِرُ لِجَمِيعِ خَلْقِهِ. Allahu Teala bu Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesinde adeta bütün mahlukatı bağışlıyor. Yani müminleri bağışlıyor, affediyor. İlla li müşrikin, ancak şirk koşanı, müşrik olan kimseleri bağışlamıyor. Ev müşahinin, bir de Müslümana kin besleyen, Müslümana düşmanlık yapan, Müslümana kin besleyen, kindar olan o kimseyi bağışlamıyor. Müşrik, şirk koşan. Zaten müşrik olan kimse dinden çıkmıştır. Ama bir de küçük şirkler vardır ki onlar da tehlikelidir. Riya için, gösteriş için ibadet yapmak gibi, Allah'ın gücünü, kuvvetini insanlarda ya da devletlerde görme gibi, Allah'ın gücü, kuvveti her şeyin üstündedir. Dolayısıyla bir Müslüman şirkten arındığı zaman ve Müslüman kardeşine de böyle şefkatli, merhametli, muhabbetli olduğu zaman bu geceden istifade ediyor. Hatta bunu biraz daha detaylı anlatan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözü çok mühim. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Şaban ayının 15. gecesi Dünya seması rahmetiyle tecelli eder ve Beni Kelp kabilesinin koyunlarının üzerindeki kıllardan daha fazla kimseyi bu gece bağışlar. Ancak Allahu Teala şu kimseleri af kapsamına almaz, onların yüzüne bakmaz. Kimmiş onlar? Şirk koşanlar, Müslümanlara karşı kin ve düşmanlık besleyenler, akrabaları ile münasebeti kesenler, gururlu ve kibirli kimseler, anne babasına asi olanlar, içki içmeye devam edenler, tevbe etmeden ahirete göç eden, tevbe etmeden bu halde olanlara Allahu Teala onları af kapsamında tutmuyor, onların yüzüne de bakmıyor. Yani burada bir şefkat var. Rabbimizin bir merhameti, diyor ki bak sen bu günahları işliyorsun, ahirete böyle gelme. Ben seni bağışlamak, temizlemek, arındırmak istiyorum ya. Şundan bir tevbe et, seni de bağışlayacağım. İçkiye tevbe et, seni de bağışlayacağım. Annenin gönlünü al, seni de bağışlayacağım. Akrabalarına iyi geçin, seni de bağışlayacağım. Düşmanlığı bırak kardeşine karşı, kin ve nefreti bırak, seni de bağışlayacağım. Gururlu, kibirli olma, tevbe et, seni de bağışlayacağım diyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi her daim ömrümüzün sonuna kadar Rabbimizin af kapsamında olan kullarından eylesin. Rabbimiz içerisinde bulunmuş olduğumuz bu mübarek günleri, özel günleri, güzel günleri en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Berat Gecesi'ne, Ramazan-ı Şerif'e, Kadir Gecesi'ne sıhhat afiyetle bütün sevdiklerimizle ulaşan kullarından eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, geleceğimizin aydınlık, sonumuzun güzel, akıbetimizin cennet olması için, hasreten vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten şehitlerimizin ruhu için, hasreten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.